Bir aile çocukları için büyük şehirden köye göç etti. Patus ailesi Antalya'daki o köyde hem huzuru hem de parayı buldu.
İstanbul'dan dört yıl oldu buraya taşınalı.
Organik, doğal, mis gibi hava.
Burada kurbanlık işi yaptık bir sene. Ondan sonra birkaç tane tavukla başladık.
O birkaç tavuk iki yüze çıktı. Onların yumurtaları artık kazanç kapısı oldu.
Hadi bir tane bir tane.
İstanbul'da yaşayan Zehra Sercan Patus çifti kızları Şevval doğunca Antalya'ya yerleşme kararı aldı.
Kızım doğduktan sonra biraz doğal bir yaşam içinde büyütmek istedik.
Ben bütün hayvanları çok severim.
Kedisi var, köpeği var, oğlakları var, keçisi var, tavukları var, her şey var. Kavga dövüş yok, birbirini çekememezlik yok.
Büyük şehirden köye göçen aile tavuk çiftliği kurdu.
Hadi gel böyle yukarıya doğru atar mısın?
Burada yaşamak benim için de çok iyi, çocuğum için de çok iyi.
Patus ailesinin yeni hedefi çiftliklerini büyütmek.
Devletten de destek alabilirsek daha da büyüterek tamamen bir çiftlik kurmayı düşünüyoruz.